Ticaret Bakan Yardımcısı, Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanı patates dökmüş. Fiyat etmiyor diye. Vay, halkı kin ve nefrete sürüklemekten Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanına en ağır ithamlarda bulunuyor. Ya Ticaret Bakan Yardımcısı, halkı kin ve nefrete sürükleyen sizden daha alası mı var? Siz hangi ticaretiniz doğru yaptınız da siz karpuz üreticisine sahip mi çıktınız? Siz fındık üreticisine sahip mi çıktınız? Bakın dün söyledim, Giresun Belediye Başkanımız Fuat kardeşimle Köse'yle bir fındık bahçesindeydik. Ya fındık yok. dört saat boyunca beş kişilik bir aile yarım çuval toplamış. Topladığı fındığın içini kırdığımızda fındık diye bir şey yok. Ama birileri rekolte altı yüz bin ton diyor. Fındık dört yüz bin ton bile yok. Şu an iki yüz iki yüz otuz liraya tüccar manav fındık alıyor. Alması da güzel bir şey. Devletin yapamadığını yapıyor. Tekelci sermaye o manavları tehdit ediyor. Bu fiyata fındık alamazsınız. Başka yerlerden fındık alamazsınız. İşte bu tekelci sermayeye sahip çıkan Ticaret Bakanı üreticiye sahip çıkmıyor ve C H P ilçe başkanını halkı kin ve nefrete sürüklemeyi tehdit olarak söylüyor. Baktığınızda işte ben Kırşehir'deydik, Nevşehir'deydik Sayın Genel Başkan'la beraber. Hakikaten sokaklar çok farklı söylüyor. İnsanlar artık büyük bir panik içerisinde. Ben bugün Ordu sokaklarındaydım. Esnaf esnaf geziyorum. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı'nda Seyit Torun İl Başkanımızla basın açıklaması da yaptık. Ya inanın esnaf siftah edememiş. Kuyumcu düşünün ya, kuyumcu. Bir kuyumcudaydım bugün bir kardeşimin yanında. Yüzde otuza düştü abi işlerimiz geçen seneye göre. Yüzde otuza. Tatil beldeleri perişan. Oteller perişan. Efendim onlar da Yunanistan daha ucuzmuş. Bu şeye benziyor. Şu Almanya'dan gelenler Türkiye'yi çok ucuz buluyor. Allah'ın işine bak. Ülkenin Kültür ve Turizm Bakanı Yunanistan'a gidip Ahmet Hakan'la röportaj yapıp adeta mesaj veriyor. Yunanistan ucuz. Ama esnaf perişan. Esnaf mahvolmuş. Şimdi Ahmet Hakan diye aklıma geldi deyince Ahmet Hakan bir avukatla, Cem Duman diye bir avukatla güzel sohbetleri var. Bu Cem Duman'ın ifadesini okudum. Ahmet Hakan'ın dostu Cem Duman'ın. Diyor ki Kemalizm diyor ülkede diyor ahlakı bozdu. Biz Kemalizme karşı büyük bir direniş gösteriyoruz. Lan oğlum, giyimin kuşamın Tam bir Avrupa tarzı. Villan muhteşem, havuzların muhteşem, altın kaplama, koltukların, her şeyin devasa. Koluna bilezik takmış, bilezik de değil, acayip bir şey takmış koluna, herhalde rahat bir iki milyon vardır. Adam içeri alınmış, içeri alınma gerekçesi suç örgütüne yardım yataklık, işte casusluk falan. Adam Kemalizme saldırıyor. Yani öyle ülke öyle bir hale geldi ki, ya bugün yine gördüm, çok üzüldüm. Bir çocuğa tecavüz eden bir müsbet, müptezel, din adamı geçinen müptezel diyor ki Kemalizm ahlakımızı bozdu diyor. Ya ahlaksız herif, namussuz adam, sen nerede bir Kemalist gördün ki çocuğa tecavüz etsin? Sen nerede bir Kemalist gördün ki on iki yaşındaki kırk beş tane erkek çocuğuna tecavüz etsin? Sen nerede bir Kemalist gördün ki altı yaşındaki kız çocuğunun evlenmesine müsaade etsin? İşte bu tipler Erdoğan'dan aldığı cesaretle suçlarını bile, ya uyuşturucu satıyor, uyuşturucu çekiyor, kokain çekiyor, onu bile Kemalizme bağlıyor ya. Onu bile Kemalizm ahlakımızı bozdu diyor. Geçenlerde bir profesör müsveddesi, o da diyor ki Kemalizm sebebiyle ülkede rüşvet, e, suistimal arttı. yirmi dört yıldır ülkeyi Recep Tayyip Erdoğan yönetiyor, A K P yönetiyor. Adam Kemalizmin bu ülkeye verdiği zararı konuşuyor. Dolayısıyla e, halkımız hakikaten birçok şeyi iyi görüyor, seçimi bekliyor.
Evet.
Gereken dersi vereceğine ben eminim. Sahadayım, bakın tekrar söylüyorum. Biz Keşap'taydık dün, Giresun Keşap'ta. Tekrar söylüyorum, fındık toplanıyor. E, C H P ilçe binasının önü, ilçe başkanımıza teşekkür ediyorum. Orada bizi kar-, karşılayan kardeşlerimize, Giresun Belediye Başkanımıza. Müthiş bir heyecan, coşku var. Erdoğan da bunu gördüğü için zaten e, panik halinde ve tekrar söylüyorum, şu mitinge bakınca ben duygulanıyorum. Ben yıllardır siyaset yaparız. E, hakikaten çok coşkulu bir miting. Özgür Özel muhteşem götürüyor. Ya düşünün, bir genel başkan düşünün. Kırşehir'de, e, Nevşehir Hacı Bektaş'ta, akşam dokuza kadar, ona kadar Hacı Bektaş'ta, sonra havalanında karşılaşıyoruz. Nereye gidiyorsun Sayın Genel Başkanım diyorum. Trabzon'da bir arkadaşımın babası öldü, taziye dilemeye gidiyorum diyor. Trabzon'da taziye dilemeye geliyor. Akabinde de ilçe belediyelerini, sivil toplum örgütlerini ziyaret ediyor. Bugün parti meclisinde, akşam Aydın'da. Dolayısıyla çok çalışan bir e, C H P, çalışkan bir genel başkan bunları hakikaten rahatsız ediyor. Yani mesela biz e, Hacı Bektaş'ta Adnan Beker'le e, Kırşehir'de esnaf gezdik. Hacı Bektaş'ta esnaf gezdik, Nevşehir'deydik. Ya inanın müthiş bir ilgi alaka, müthiş bir coşku var. Benim Cumhuriyet Halk Partilere bu vesileyle bir şey söylüyorum. Çünkü bir delege seçimi yaşanıyor. Bu delege seçimlerinde C H P'lere seslenmek istiyorum.
Bırakın kim delege olmuş olmamış. Bırakın ilçe başkanı kim olmuş olmamış, il başkanı. C H P yelkenleri şişirmiş, Millet Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönünü dönmüş, C H P iktidara gidiyor, C H P devlet olacak. Ya şu kavgaları bırakalım. Kimin ilçe başkanı, il başkanı olacağı önemli değil. Çocuklarımızın, torunlarımızın geleceği için şu an esas olan vatan, vatan. Vatanı savunmalıyız. Vatana vefa göstermeliyiz. Vatanımızı yerle bir eden iktidar, Cumhuriyet Halk Partisi'ne kin ve nefret besleyen bir iktidar, C H P'leri tehdit eden bir iktidar var. Şimdi bazen bana da diyorlar işte sen C H P'ye geçtin. Hatta öyle ilginç müptezeller var ki ya diyorlar bu C H P'ye geçti, çok da parti değiştirdi. Ben de kendim şüpheleniyorum. Google'a yazıyorum kaç parti değiştirdim diye. Bakıyorum ben M H P'deyim kırk yıla yakın. E, Tayyip Erdoğan'a e, eleştiri getirdim diye, Cumhur İttifakı'nı eleştirdim diye beni M H P'den atmışlar. Halk tabiriyle kovmuşlar. Ben o gün başka partilere geçme imkanı varken belki de Demokrat Parti'de Gültekin Uysal'la siyaseti tercih etmişim. Ve gün gelmiş Demokrat Parti Cumhur İttifakı şey, Millet İttifakı adı altında bir ittifak yapmış. C H P'den milletvekili olmuşum. Şimdi arkadaş neye göre e, Cumhuriyet Halk Partisi'ni seçmemizi maddi, menfaat, şahsi çıkar. Bir tane yani böyle bakıyorsun öyle alçakça yazanlar var ki hele bir Abdurrahman Kısa var. Allah bir yerde elime düşürecek inşallah onu. Tamam mı? Çok seviyorum onu. Onunla öyle güzel ilgileneceğim ki öyle güzel muhabbet edeceğiz inşallah. Ya adam diyor ki fırıldak. Lan oğlum fırıldak arıyorsanız e, İYİ Parti'den şey, e, C H P'den seçilip geleceğe gidip gelecekten AK Parti'ye aldığınıza baksanıza, C H P'den seçilip Memleket Partisi'ne gidip Memleket Partisi'nden AK Parti'ye gidene baksanıza. Ben demokrasi demişim. Ben e, çocuklarımın geleceği demişim. Adnan Beker aynı şeyi düşünmüş. Yani biz güce gitmemişiz. Az önce İsmail'in söylediği gibi rahata gitmemişiz. İktidarın nimetlerine gitmemişiz. Zoru seçmişiz ya. Şu an Türkiye'de en zor şey Cumhuriyet Halk Partili olmak. Böyle bir yolu seçmişiz. Öyleyse Cumhuriyet Halk Partililer partisine daha çok sahip çıkmalı ya.
Evet.
kırk beş yıllık ülkücü, kırk beş elli yıllık ülkücü Adnan Beker, Cemal Enginyurt, Demokrat Salih Uzun gelmiş de Cumhuriyet Halk Partisi iktidar olsun diye Türkiye'nin her yerini geziyorum ya. Avrupa'nın her yerine gidiyorum. Kim nereye davet edilse gidiyorum. O zaman C H P'liler size ne oluyor ya? Delege olsanız ne olur? İlçe başkanı, il başkanı olsanız ne olur? Kardeşim ülke gidiyor ya. Ülke gidiyor, cumhuriyet gidiyor, demokrasi gidiyor, laiklik gidiyor ya. Kemalizme küfreden hainler, Mustafa Kemal Atatürk'ün heykeline saldırıp nefret eden hainler, Bu ülkede her geçen gün prim yapıyor. altı yaşındaki çocuğun evlenmesine müsaade eden İsmail Ağa cemaati sarayda kendine yer buluyor. Böylesi bir ortamda C H P olarak bir olmalıyız, beraber olmalıyız, iri olmalıyız, diri olmalıyız diyerek Cumhuriyet Halk Partisi'ne sahip çıkmalıyız.
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi etrafında kenetlenmeliyiz. Aksi takdirde Erdoğan gün gelir hepimizden hesap sorar. Devrimcilerin sözünü bir kere daha söylüyorum. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Hakikaten geliyor. Şu kenarda kalıp susanlar var. Biz milletvekilleri konuşup, en sert şekilde konuşup fezleke sayımızı rekora doğru götürürken kendini akıllı zannedip televizyon ekranlarında şiir okuyup tatlı sözcüklerle e, Recep Tayyip Erdoğan'a Sayın Cumhurbaşkanım Erdoğan diyerek çok kibar konuşan o arkadaşlara da hatırlatırım. Yani emin olun e, sıra herkese gelir ve Recep Tayyip Erdoğan'ın en büyük düşmanı, en büyük rakibi, düşman görüyor aslında. Rakip deyip de yumuşatmama gerek yok. En büyük düşmanı Cumhuriyet Halk Partisi. Bunu her yerde söylüyor. Bunu e, Cumhuriyet Halk Partisi'ni dağıtmak, bölmek, parçalamak istiyor. Onun için C H P'lilere de bu vesileyle diyorum ki partinize sahip çıkın. Bu parti Atatürk'ün partisi. Bu parti Cumhuriyeti kuran parti. Bu partiyi şahsi hesaplarla bölmeye, parçalamaya müsaade etmeyelim. Topuksuzlar nereye giderse gitsin, hangi takunyayı ayaklarına geçirirse geçirsinler, Cumhuriyet'in çocukları muhakkak kazanacak. Ama dediğim gibi fitneye, fesata, dedikoduya, ayrışmaya müsaade etmeden olacak.
Peki. Ee, şimdi e, Rahşan Hanım, e, e, Aziz İhsan Aktaş'a suikast hazırlığı <laughs> iddiasıyla e, gözaltına alınan Selahattin Yılmaz tutuklandı o.
Evet. Evet.
E,
Kürşat Bey, burada bir şey söyleyeyim, özür dilerim.
kısa ne oldu? Buyurun.
Selahattin Yılmaz, iyi tanırım Selahattin Yılmaz'ı. otuz beş yıldır tanırım, memleketimin çocuğu. Selahattin Yılmaz, Sayın Özgür Özel'in de bugün mitingde söylediği gibi ülkücü M H P'li bir arkadaşımızdır. Fatih Keleş sosyal demokrattır. Aziz İhsan Aktaş ne olduğu belli değil. Şimdi ben merak ediyorum, Sabah gazetesi bu haberi yazarken neye göre yazdı? Fatih Keleş can derdinde. Fatih Keleş'in çocukları, yeğenleri içeride, abisi içeride. Fatih Keleş, Aziz İhsan Aktaş'ı ne diye suikast yaptırsın? Bu suikasttan eline ne geçsin? Ve Selahattin Yılmaz da Cumhur İttifakı içerisinde olduğuna göre, şu anda Aziz İhsan Aktaş da Cumhur İttifakı'nın iftiracısı olduğuna göre nasıl böyle bir suikastı kabul etsin veya niye böyle bir suikast İşte sabah talimatıyla Fatih Keleş üzerinden tekrar Cumhuriyet Halk Partisi'ne saldırmıştır.
Evet.
Selahattin Yılmaz'ı Fatih Keleş ömrü hayatında hiç görmemiştir. Selahattin Yılmaz da Fatih Keleş'i tanımamıştır. Ama diyorum ya, dümen, tezgah belli. Cumhuriyet Halk Partisi'ne buradan bir saldırı daha gerçekleştirilmiştir. Bunun yegane sebebi de cezaevinde yatan arkadaşlarımızın iftiracı olması istenmektedir. Ben Fatih Keleş'i de kutluyorum, tanımıyorum ama geçen hafta abisini tanıdım ziyarette. Duruşları olan insanlar, çocuklarına da geçmiş olsun diyorum. Bu oyuna gelmediler, basın açıklamasını da yaptı. Bu bir tezgahtır, oyundur. Rahşan Hanım kusura bakmasın, bu eklemeyi yapmak zorunda kaldım.
Rica ederim.
Peki.